Taş El İnşaat, Kuşadası Davutlar Elit Konutları Salih Çelik Show'u sunar. Armada Düğün Salonu Hamburg İrfan Gündoğan'ın katkılarıyla.
Kara haber tez duyulur, unutsun beni demişsin. Bende kalan resimleri, mektupları istemişsin. Üzülme sevdiceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum, hatıralar yeter bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca.
Kurumuş bir çiçek buldum mektupların arasında, bir tek onu saklıyorum. Hatıralar yeter bana, aşkların en güzelini yaşadık yıllarca. Bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca.
Evet, evet, evet. Saatlerimiz Avrupa saatiyle on dokuzu, Türkiye saatiyle yirmiyi gösterirken tabii ki ne yapıyorsunuz? Sizler ekranları başınıza geçtiniz, çaylarınızı aldınız önünüze ve bugün çok özel, çok güzel akşam, çok güzel saatler, çok güzel bir programla birlikte olacağız. Bizler sizlerin evlerine misafir olurken, evet, stüdyolarımızda da her zaman olduğu gibi misafirlerimiz var. Bugün yine benim için çok ama çok özel bir gün, çok özel dostlar benimle bugün birlikte beraberler. Ben onları hemen sizlerle tanıştıracağım. Hemen sağ tarafımda daha önceki programlarımızda resmini yayınladığımız rahmetli Coşkun abimizin emaneti kardeşimiz yanımızda Tülay ve onun damadı sevgili Ufuk. Hamburg sahnelerinin beyaz gülü diyelim bugün <laughs> yanımızda. Evet e, ve tabii ki Salih Çelik Show'un maddi manevi destekçileri, aynı zamanda biz kimlerden güç alıyoruz onları da size söyleyeceğiz. Benim yılların dostluğu, on beş yıl aşkındır bir dostluğumuz olan sevgili Sefer Bey de bugün benimle birlikte burada. Kendisi benim dostluğum, benim arkadaşım ve aynı zamanda Coşkun abinin de rahmetinde çok yakın e, ailesi gibi gördüğü kirvesi, manevi evladı gibi. O da bizlere sağ olsun her konuda destek oluyor.
Evet.
Bugün buradaki bu kalabalığın bir araya gelmesinde Sefer Bey'in de çok büyük emekleri var. Değil mi Tülay Hanım?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Hemen sol tarafıma geçmek istiyorum. Bugün böyle kalabalık bir müzisyenlerimiz var. Her zaman olduğu gibi e, Hurşit bugün bana biraz daha yaklaşmış. <laughs> Evet, evet. Bence de yani e, Bülent'i öbür tarafta bırakmışsın.
Evet, sevgili yol arkadaşım, kardeşlerimden Hürşehit ve benim aziz dostum, kadim arkadaşım Bülent'im benimle birlikte. Daha önceki programlarımızdan da tanıdığımız e, Sayın Furkan kardeşimiz, Furkan hocamız da bugün bizimle birlikte. Hemen yanında, evet, programımıza çıkan şimdiye kadar en yakışıklılardan bir tanesi <laughs> kardeşimiz. O da bizimle birlikte. Ve iki tane daha misafirimiz var. Ben hemen öbür oktaki arkadaşımızın.
Orhan.
Erhan, Orhan Erdal. Bak ne kadar kolay değil mi?
Uyumlu.
Aynen böyle. Evet, hepiniz hoş geldiniz.